Kazakistan'ın tarım ve gıda sanayi kompleksi istikrarlı bir büyüme sergiliyor. 7 ay içinde tarımın toplam brüt üretim hacmi %3,7'ye artarak neredeyse 2,5 trilyon tengeye ulaştı. İhracatta artış göstermektedir. 2024 yılında ihracat 5 milyar dolar aştı. Bu miktarın yarısından fazlası işlenmiş tarım ürünlerine aittir. Dış pazarlara tahıl ve un sevkiyatı üçte bir oranında artarak 12,5 milyon tona ulaştı. Bu sonuçlar tarım sektörüne yönelik sistemli devlet desteği sayesinde mümkün olmuştur. İlgili Bakanlık Başkanı Cumhurbaşkanı'nın tarım alanındaki talimatlarının uygulanma sonuçlarını paylaştı. Aydarbek Saparov'un açıklamasına göre bu sene Ken Dala adlı düşük faizli kredi programına ilk kez 700 milyar tenge tahsis edilmiştir. Tarım makinelerinin yenilenmesi için 250 milyar tenge ayrılmıştır. Bu rakam geçen yıla göre iki kat daha fazladır. Aynı zamanda tarım ve gıda sektörünün sabit sermaye yatırımları 7 ayda 710 milyar tengeye ulaştı. Ülkede 280'in üzerinde yeni proje hayata geçiriliyor. Su tasarrufu sağlayan teknolojiler de aktif şekilde uygulanmaktadır.
Глава государства поручил ежегодно внедрять
Devlet Başkanı her yıl 150 bin hektara kadar alanda su tasarrufu sağlayan teknolojilerin uygulanmasını talimatlandırdı. 2024 yılı sonuçlarına göre bu hedef aşılmış ve 158 bin hektara ulaşmıştır. Bu yılın içinde şimdiden 109 bin hektar alanda bu teknolojiler uygulanmıştır. Genel olarak su tasarrufu sağlayan teknolojilerle sulanan arazi miktarı 580 bin hektara çıkarılmıştır. Bu devlet destek önlemlerinin uygulanması tarım ve gıda sanayi kompleksinin tamamı üzerinde çarpan etkisi yaratmıştır. 2024 yılı sonuçlarına göre tarım sektörünün brüt üretim hacmi %13,7'ye artarak 8,3 trilyon tengeye ulaşmıştır.
Достигнув 8,3 триллионов тенге.